Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Ana hesaptan klan savaşları saldırılarını yapacağız. Yeni orduyu deneyeceğiz arkadaşlar. Ordumuz şu şekilde. Yani on üç tane şey alıyoruz. Balon tazısı alıyoruz arkadaşlar. Geri kalanları da şey, ordu kampını tamamlamak için alıyoruz. Klan kalemizi de hemen abi şuradan bir tazeleyelim. Tamam mı? Yine zeplin alacağım kaleye ama bu sefer balonlu alacağım arkadaşlar. Full balon yapacağım. Bir öfke bir dondurma bana yetecektir. Ya zeplin ya kaya balonu abi. İkisinden birini. Kaya balonuyla mı dedim? Bu ikinci veya üçüncü saldırım. Tekte de kalabilirim veya iki yıldız alabilirim. Hiç fark etmez. Belki de üçleriz arkadaşlar. Zaten savaşın son anlarına doğru saldıracağız. Bakalım üçleyebileceğiz mi? Hiç klan kalesiyle saldırmadım ama kaya balonu alacağım arkadaşlar. altmış bin şeyle madalyon karşılığında kalemizi doldurduk. Videoya geçmeden önce abi kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoyu da abi şöyle bir çift tık yapın, bir şey yapın, şöyle like atın da şu şey yükselsin. Like sayımız biraz yükselsin, çok düşük kaldı. Bana destek olun. Yeni gelen arkadaşlar da kanala abone olursa çok sevinirim. Eğer abone olduysanız videoya geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım günümüze. üç saat kaldı. Rakip klan Perspolis. Persopolis klanı, vay be. Şöyle üstlere bakıyoruz. Hep üçlükler var, ikilikler falan var. Klan daha uyanmadı arkadaşlar. Hani bu saldırıya, bu saldırı taktiğinin de bakayım kaç günü varmış abi. Nerede yazıyor? Şurada mı yazıyordu? on sekiz günü varmış arkadaşlar. on sekiz gün boyunca bu saldırıyı bir fiil tekrarlayacağız. Şu aşağıda bir yerde sanki tekte kalmış bir yer vardı. Neresiydi o? Şu Alon. Alon Wolf. Alon Wolf köyüne bir saldırı deneyeceğiz arkadaşlar. Bu saldırıda hava patlatıcılarına, şunlar var ya abi. Şu, onlara dikkat edin. Yeterli. Şimdi bakıyoruz yüzde elli dokuz almış Bora Baba kardeşimiz. Şimdi saldır diyeceğiz. Ordumuz lan hala lan orduyu bir türlü tamamlayamıyorum abi. Ben niye böyle ya? Lan bas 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 bas. Sürekli şey olmuyor ya. Bakalım. Hani bir şey alamıyoruz ki abi. Ordu tam diyor. üç yüz on sekiz, on dokuz, yirmi. Yani iki tane birim gelmiyor. Niye gelmiyor? Çözemedim. Oyun bug'a mı girdi? Ne yaptı abi ya? Şunları bir silelim bakalım. Şuradan gel. on dört tane mi oldu? Bakayım. üç yüz on beş oldu. Lan ne oldu ya?
Oyun bug'a girdi herhalde arkadaşlar. Çözemedim. Şundan alalım. on üç on iki saniye falan süresi var. Tam şey don dolmuyor. Ordu kampı dolmuyor. Neden dolmadı? üç yüz yirmi üç yüz yirmi olmadı. Neyse arkadaşlar, o gele dursun. Biz de şuradan hemen beş milyon karşılığında şu şeyimizi, havanımızı şey yapalım. Şimşekleyelim. Şimşekledik. Bir tane de geldi bak. üç yüz on yedi oldu. Birlik eğit diyorum. Ha geldi. üç yüz on yedi, yine üç yüz on sekiz olacak. Dur bakalım abi. Aynen üç yüz on sekiz oldu ve daha basamıyorum abi. Neden basamıyorum ya? Garip. Oyun bug'a girdi. Neyse abi. Bir tane iki tane askerden de bir şey olmaz herhalde. Öyle düşünüyorum. Şimdi buraya saldıracağız. Tamam mı? Bora Baba kardeşim nasıl bir saldırı yaptı? Hiç gerek yok. Nasıl olsa biz bam güm saldıracağımız için. Şimdi <clears throat> dokuz yıldırım bir öfke alıyoruz. Kaleye de abi şey alıyoruz, tamam mı? Bir tane öfke, bir tane dondurma. Hemen saldır dedik. Hızlı bir şekilde hiç zaman kaybetmeden sizler de sıkılmayın. Şimdi bir, iki, üç şuraya attık. Tamam mı? Sonrasında bir, iki, üç de şuraya atıyoruz. Sonrasında bir, iki, üç de şuraya atıyoruz. Bir de şuradan abi şuraya bir iki tane şey bırakayım. Şunlardan, tamam mı? Sırf şey olması için. Şuraya ne var ne yok göndereceğiz abi. Tamam mı? Şunların peşine de abi şeyleri gönder. Tamam mı? Şurada bir özellik patlatacağım. Çünkü binanın patlama efektiyle onlar orada rezil rüsva olmasınlar. Şuraya da bir adet öfkelendirme atıyorum ve hava savunması Mortingenshit Rise oluyor. Bütün hava savunmaları. Abi bu orduyu var ya çok seviyorum nedense. Ben seviyorum dedim ya, şimdi tekte de kalmayayım da. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Tamam mı? Bana şu anda zarar verebilecek hiçbir şey kalmadı. Şu çift ok atanlar var ya, onlar dışında bana zarar verebilecek hiçbir şey kalmadı. Ama kral kraliçemize hayatta olduğu için onlar da gelecektir. Süremizde bir dakika elli sekiz saniye falan süresi var. Patlama efektiyle bunlardan çıkan şu şeyler var ya abi. Sinek mi diyoruz ne diyoruz, onlardan yani güzel ya. Geldi gibi arkadaşlar, bir üç yıldız yazdırabildik. Ama şu okçu kuleleri var ya, çoklu okçu kuleleri bize çok zarar veriyor. Bakalım ne olacak. Kahramanlarımız üstesinden gelir abi ya. Yeteri kadar üçleyecek ordu var. Temizleyecek. Temizlik ordusu da var. Tamamdır abi, geldi ya. Temiz ya. Şimdi şampiyonun özelliğine basacağım abi. Hıza bakın şimdi. Tertemiz abi. Çok zevkli değil mi ya? Bak bak. Pat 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 vuruyor. Bir tane dondurma kaldı elimizde. Dondurmayı biriktirelim. Bir sonrakinde altmış verecekti. Şimdi bu dondurmayı da istemeyeceğimize göre biraz daha düşecek. Madalyon oranı düşecek. Şuradan kralın da özelliğine basayım. Eve mi götüreceğim abi bunların özelliklerini? Bas gitsin. Temiz bir üçlük attık abi buraya.
on numara. Ben patlarız diye düşündüm ama temiz bir üçlük attık. Savaş haritası diyoruz. Arkadaşlar bu arada sakalları da kestik. Diyorum bana kumar oynatmayın diyorum ama kumarda hepsini kaybediyoruz. Şimdi bir tane daha alamıyoruz. Şuradan hemen şunları seç. Bak bir tane kaldı diyor. Onda da bir okçu diyelim. Dört taşı ver gitsin abi, beklememek adı altında. Ha şimdi üç yüz yirmi oldu lan. Az önce niye olmadıydı? Tuhaf. Az önce eksik orduyla saldırdık. Sıkıntı mı değil arkadaşlar. Şimdi ikinci saldırımı da kırk sekiz rakip kaçmış, elli bir. Bakalım tekte kalan bir yer var mı? İki yıldız alabileceğimiz bir yer var mı? Veya üçlük atabileceğimiz hiç saldırılmamış bir köy var mı? Maalesef yok. Şöyle tekrardan bakayım. Şu yediye bir bakayım abi. yedinin düzeni nasıl? Şimdi bu arkadaşlar bunlarda düzen, bu saldırıda düzen de önemli. Hava patlatıcısına karşı salarsanız eğer sıkıntı yaratabilir sizlere, bilginiz olsun. Şimdi yine aynı strateji, aynı taktiği burada da deneyebiliriz. Ama yine biraz daha kolay köylere saldırmayı planlıyorum. Abi ne uğraşacağız? Kolay köye bas gitsin ya. Ya da bire mi üçleyelim lan? Bu videoda bire saldıralım abi. Patlarsak da patlamasak da kime kalmış? Bire saldıralım. Temizinden gidelim. Yolumuza bakalım. Şimdi hava patlatıcıların biri aşağı biri yukarı bakıyor. Yani şuna gönderirsem hava patlatıcıları inebilir. Şu yukarıdan gönderirsem çoklu okçu kulelerin ikisi de şu an menzilde. Orada bir şey özellik patlattığım zaman tamam abi. Bura gelir. Şimdi bakalım. Birlik büyüre falan pişman cart curt her şey tamam. Klan kalesinde tazeledik. Kaya balonu göndereceğiz arkadaşlar. Saldır dedik gitti abi. Korkanın çocuğu olmaz. Pataküte benim gibi sakalları kaybedersiniz, iddiaya girersiniz. Şimdi bir, iki, üç tane şuraya attık. Tamam, şu uçtakini bırakacağım. bir, iki, üç tane de buraya attık. Diğeri neredeydi? Diğeri bir, iki, üç tane de buraya attık. Tamam mı abi? Şuradan sallayacağım. Hepsini sallayacağım abi. Hemen peşine de şeyi gönderelim. Bir de kaya balonunu gönder. Tamam mı? Şurada bir öfke atıyorum. Bir de özellik patlatıyorum. O çok okçu kulelerin orada abi yememiz gerekiyor. Yememiz böyle var ya. Şimdi şuradan da bir öfke atıyorum abi. Hava savunmasına çok kolay bir ilerleme yapalım. Orada bir de şey çıktı. Kasırga tuzağı çıktı. Şuraya bir tane minyon at. Şuralara ufak tefek minyonlardan gönder. Kral kraliçeyi binaya gönder. Şuradan da The Champion of Prime'ımızı gönderelim abi. Şu şeylerimizi salla şuralara. Ama gelmedi gibi arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Sanki patlayacağız gibi geliyor bana. Ne hikmetse. Binanın tepesine dondurma atıyorum arkadaşlar. Daha fazla hasar vermemesi adı altına. Bakalım. Aslında pek de bir şey kalmadı. <laughs> Bina kaldı ama şu anda Yusuf Yusuf ediyoruz ya. Yemin ediyorum var ya hani tekte kalma ihtimalimiz o kadar fazla ki. Size nasıl anlatayım? Şimdi şampiyonumuzun özelliğini de kullandık. Binanın canı da çok az. Bak kral kraliçe dondu abi. Heh, bina indi abi, tamam. Şu, şu saatten sonra üçlük gelmese de olur. Kraliçenin özelliğini manuel bıraktım. Temiz bir üçlük attık abi <laughs> birinci sıraya. Ama var ya, <laughs> yemin ediyorum var ya böyle bir şey olamaz ya. Biri de üç dediğimize göre abi kırk dokuz yıldıza ulaştık. Şöyle eve dön diyelim. Bakalım şimdi kalan şeyleri şeyden diğer arkadaşlarımızdan bekleyeceğiz. yirmi altı dört daha, yani bayağı bir saldırı hakkımız var ya. otuz on, on dört tane saldırı hakkımız var arkadaşlar. Şuradan hemen ordumuzu tazeleyelim. Ordumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler de bu orduyu deneyerek çok güzel verim elde edebilirsiniz. Son duvar diyor. Duvar basmayacağım abi. Şuradan hemen iksirle bir tane kara iksir sondasını basalım. Gitsin aradan. Çıksın kaynasın. Bugünlük bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz, hala abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Videoya like atarsanız sevinirim. Bir sonraki Clash of Clans videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.